Calling me royalty.
Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle FM Journeyman moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En sonki videoda yine 3 maç yapmıştık. Aslında bir maçı videoya çekmeyi unutmuştum. Yani 4 maç yapmıştık ve bu 4 maçın 3'ünü kazanıp bir tanesinde de berabere kalmıştık. O berabere kaldığımız maçta lidere karşıydı ve çok kritik bir beraberlikti açıkçası. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Her videoda yaptığım hatırlatıcıyı tekrar yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse videoya bir like atıp kanala abone olup ve bir de bildirimleri açıp bana çok güzel bir şekilde destek olabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir görüşünüz, öneriniz varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hemen videoya geçebiliriz. Evet, son maçta hatırlayacaksınız. Çok rotasyonlu bir maç yapmıştık. Perez'i sağ bekte ilk kez görmüştük ve çok iyi oynamıştı. Yeni transferlerimizden tecrübeli Floyd Aite ve Konoplyanka'dan istediğimiz verimi alamıyoruz arkadaşlar ama playoff yolunda galibiyet ala ala yerimizi sağlamlaştırmaya devam ediyoruz. Şimdi Renate ile yapacağız. Renate maçına Bocchia'yı oyundan sonradan çıkarmıştım. O dinlenmiş bir şekilde çıkacak. Calcagni dinlenmiş bir şekilde çıkacak. Perry aslında son maçı iyi oynamıştı. Urso'yu dinlendirmek amacıyla kenara çekmiştik ama biz yine Urso'yu oynatalım. Oradaki ikiliyi bozmayalım. Urso, Bentivegna ilk 11'e döndü. Sakatlığını atlattı. Kerrigan yine ilk 11'de oynayacak. Ongaro ilk 11'e döndü. Ranieri'yi tekrar 8 numaraya çektik. Shiro ile beraber yan yana oynayacaklar. Engamba da 6 numarada oynayacak. Lorenzini, onu dinlendirme şansımız çok olmadı ama o kadronun en kritik oyuncularından birisi açıkçası. O yüzden onu dinlendirmeden de oynatmayı mecburen çok istemesem de yapacağız. İdmanlarda Behrambuç iyi oynuyormuş. Maggi iyi oynuyormuş. Inter'den kiraladığımız bu çocuk aslında çok iyi bir profile sahip. Bize gelmeyi düşünür mü ya?
Nope.
Yok, düşünmüyormuş. Gerçekten çok iyi bir oyuncu ya. David Perez, o da idmanlarda iyi oynamaya devam ediyor. Çok gelişimi yok. İdmanlarda iyi oynuyor ama bir türlü gelişmiyor. Aslında takımın antrenman tesisleri falan çok iyi. Oyunculardan ama istediğim o gelişmeyi bir türlü alamadım hala. Renate'ye karşı zorlu bir maç açıkçası. Bu videoyu da birazcık hızlı hızlı bir şekilde geçeceğim. Maçlarımızı yaparak yine 3 video ile tamamlamak istiyorum derken ya Lancini, yemin ediyorum sakatlık konusunda senin kadar karşıma çıkan bir adam daha görmedim ya. Abi ya kalçan zorlanıyor ya yüzün çatlıyor ya bir yerin şey oluyor ya hasta oluyorsun, sen neymişsin ya?
Engelliyi kandırmayın kardeşler, engelliyi kandırmayın.
2-3 ay yok. Lancini'nin yerine Caradona'yı mı alalım, Migliardi'yi mi? Caradona'yı alalım. Yedek stoperimiz sakatlandı. Şu anda Boncarossi mi nedir? O sattığımız stoper Bertoncini, evet o var. Son stoper olarak kadroda. Artık o da giderse yani vallahi stopersiz kalacağız he. Cannavaro vardı alt takımda, onu da şeye gönderdik kiralığa. Sıralamada aramızda kaç puan var? Puan bile yok.
Resmin bile yok.
Aynı puandayız. Averaj olarak, gerçi bizim maç fazlamız varmış, onu da unutmayalım. Averaj olarak daha iyi durumdayız. Yükselişteyiz. Renate'yi yenerek en azından maçlarını kazansa dahi bizle aynı puanda olacak bir şans bırakalım. Arizagnano önümüzdeki takımlardan bir diğeri puan kaybetmiş. Bu maçı aldığımızda onlarla puan eşitleyip 5. sıraya kadar yükselebiliyoruz arkadaşlar. Yumruğunu sık. Form grafiğinde biz lidermişiz arkadaşlar ve bunu gösterelim onlara dedik.
Form grafiğinde ligin en formda takımıymışız arkadaşlar. Geldiğimizden beri sadece bir kere yenildik, iki kere berabere kaldık. Renate'yi de yeneriz biz. Hadi kendi oyununuzu oynayın yeter beyler. Evinizde taraftarın desteğini de aldınız. İlk atak ama Renate'den geliyor. Ranieri çıkardı. Atak tehlikesini devam ettirebilir. Shiro şimdi haydi kontra atak. Haydi Shiro. Attı Ongaro'ya. Ongaro sağdan bindirecek Kerrigan. Solundan bindirdi. Çıkar ayağından.
Bu golü tüm geri bırakılmış medeniyetler adına atıyorum.
Gol olur.
Gelişine vurur mu? Engamba mükemmel vurdu. Mükemmel. Kornerden çıktığımız kontratakta Ongaro kaç metre top sürdü bilmiyorum. Bir de mükemmel orta yaptı. Bu dev adam var ya bu dev adam gerçekten mükemmel bir futbolcu ya. Engamba mükemmel vurdu. Dümdüz bir voley vurdu. Direğe çarpan top ağlara gitti ve öne geçtik. Erken bir golle öne geçtik. Çok iyi oldu yine. Konsantrasyonumuzu kaybetmeyelim beyler. Devam edelim. 2'de atalım. 3'e atalım. Ardı arkası kesilmesin. Engamba topu da kesti. Engamba son haftalarda form grafiği düşüşte olan bir oyuncuydu. Bu maçta o da kendine geldi. Kerrigan iyi eksiltti. Sağ kanatta geriye Kalkagni'ye. Kalkagni'de bu arada sakatlık varmış. Perez ısın oğlum. Isın. Engamba. Shiro. Urso'ya. Hadi bu atakta da golü bulalım. Bentivegna mükemmel bir gol. Urso çok iyi ortaladı. Gelişine mükemmel vurdu ama şu ortanın güzelliğine bir bakın. Şu ortanın güzelliğine bir bakın arkadaşlar. İnanılmaz bir formumuz var. Mükemmel kavisli bir orta. Bentivegna da bu ortaya vurulabilecek en iyi şekilde vurdu. Kalkagni sakatlığını riske etmek istemiyorum. Gel Perez. İyi oynamıştın zaten. 2-0 öne geçmişiz. Perez de dakika bulmaya devam etsin. En son sahte bek olarak oynadığı maçta iyi oynamıştı. Bu maçta da üstüne koyarak gitsin. Vallahi gerçekten fark etmiyor rakip ya. Liderle bile yaptığımız maçta fark yaratmıştık. Kalkagni bu arada araya girdi. Ve şimdi de kenara gelecek. Çok kritik bir topla araya girdi bu arada. İnşallah David Perez de kaldığı yerden devam eder. Urso. Ortası çok iyi. Ongaro'dan sekti. Shiro. Nereye kadar gidecek? Urso'ya kadar geri gitti. Bir orta şans daha. Perez düzeltti. Pası verdi Bocchia'ya. O güzel ortaladı. Kerrigan direkt. İnanılmaz. Çok iyi orta Bocchia'dan. Bize böyle çok güzel enstantaneler veriyor arada Bocchia. İyi ortalarıyla, hücuma destekleriyle. Gerçekten o da iyi bir performans sergiliyor takımda. İlk yarıda 3 öde atıp maçı bitirebilirdik. Kerrigan'la şanssız bir an. Önde olabilirsiniz ama performansınız düşmesin diyelim. Savunmaya da memnun kaldım diyelim. Orta sahalara da daha da iyi oynayabilirsiniz diyelim. Herkesi gazlayalım. İkinci yarının hemen 30. saniyesi. Taçla başladık. Perez. Kerrigan'a offside yok dedi. Kerrigan, Ranieri, Perez, Engamba, Urso mükemmel top çeviriyoruz. Shiro. Shiro.
Mükemmel bir gol. Füze attı. Artık övecek sözcük bulamıyorum bu oyuncuları, bu çocukları. Yani bir takıma bir hoca ne kadar etki edebilir arkadaşlar. Çaktırmayın Fallani'yi seneye bizim takıma alıyorum. Siz artık hak ettiniz bu süpersiniz beyler. Mükemmelsiniz oğlum be. Önümüzde yine zorlu bir fikstürü var. Dakika 60 gibi birkaç değişiklik daha yapıp bu oyuncuları dinlendirmek istiyorum ve hem genç hem de tecrübeli yeni transferleri oyuna almak istiyorum. Dakika 60 gibi hatta 3 tane yapacağım. Şimdi o diğer sistemimize geçebiliriz. Buraya Ranieri'nin yerine Konoplyanka'yı, Bentivegna'nın yerine Floyd Ayite'yi, Kerrigan da yorulmuş. Onun yerine de Gerardini'yi, o da iyi oynayan oyunculardan birisi. İlerleyen dakikalarda ya Inter'den aldığım çocuğu alacağım ya da Karavaka'yı alacağım, bilmiyorum, bakacağım. Ongaro, o da skor katkısı yapmadığı bir maç yok gerçekten. Gol atamasa bile. Oyun forvet değişikliğini çağırıyor. Corti'ye bir şans daha vermek istiyorum. Corti'yi kazanmak istiyorum. En son bir maçta almıştık hatırlıyorsanız arkadaşlar. Bir penaltı kaçırmıştı. İyilerken bu arada direkten döndü. Çizgide yürüdü top ve ağlara girmedi. Şans anı diyebilirim. Ayite ve Konoplyanka'da bir şeyler görmek istiyorum. Urso bu maç yüzümü kara çıkarmadan aslanım, iyisin. Helal olsun. Perez'de artık bir bek yaptık resmen. Konoplyanka ortaladı. Lorenzini. O da golle buluştu. Konoplyanka da asistini yaptı. Çok iyi. Bir 4 oldu. Takım gollere, gollü maçlara devam ediyor. Bir simülasyon daha var. Mora. Topu kaptı Engamba. Ama büyük boşluk savunmada Perez. Offside. Kaldır o bayrağı. Kaldırmadı. Olsun, nazar. Nazar boncuğu. Savunma bir anlık uyudu. Perez orada alan kapatamadı. Büyük bir boşluk. Golü buldular. 4-1 bir şey olmaz. İyi bir galibiyet. Ezici bir galibiyet. Bizim sıralamada bir de üzerimizdeydi bu arkadaşlar. Yani sıralamada üzerimizde olup da oyun olarak ezmediğimiz hiç kimse yok. İyi bir galibiyetti beyler. Ayağınıza sağlık. Liderle 11 puana kadar indirdik arkadaşlar farkı. Bu şaka mı ya? Bu arada Prosesto bayağıdır puan kaybediyor ya. Son 3 maçtır biz de yaptıkları maçtan beridir puan kaybediyorlar. 4 maçtır kazanan bir takımlardı. Ve ilk mağlubiyetini de almışlar Giana'dan. İşte biz öyle bir çelme takarız ki daha kendinize gelemezsiniz. İyi. Kalkagni'nin sakatlığında da ağır bir şey yokmuş. Seride ilk menajerlik tecrübemizde yani bu takımı getirdiğimiz seviye şaka gibi ya. Yani şu form grafiğine bakar mısınız? Burada geldim ben. Bir mağlubiyet, iki beraberlik. Hepsi galibiyet. %72'lik bir galibiyet yüzdesi. Bu hafta idmanda fiziksel basalım diyor. Bayağıdır fiziksel idman yapmıyoruz galiba. Evet, bayağıdır yapmıyormuşuz. Hadi bu hafta da fiziksel basın ya. Şimdi fiziksel antrenmanlarda iyi olan adam bana güven verir. David Perez. Burası kırmızı oldu. Yakında burası iyice artacak koçum. İnanıyorum sana. İdmanlarda da gelişmeye başladı Koçeron benim. Sen bize gelmeye sıcak bakar mısın lan?
Nope.
Ah be.
İstemiyorum lan amını siktimin çocukları.
Tozlo da gelişiyor. 31 yaşına rağmen kalede gelişiyor da. Bu videodaki ikinci maçımıza geçiyoruz. Urso yine oynamaya devam edecek. Calcagni iyileşti, oynayacak. Bocchia oynayacak. Lorenzini zaten yeri iyi. Engamba yeri iyi. Ranieri.
Topsuz alanda gelişme yaşıyorsun. Ranieri'ye ısrar etmeye devam edelim 8 numarada. Shiro zaten o yeri garanti oyunculardan. Ongaro. Ongaro'nun da yeri garanti. Kerrigan, Bentivegna. Hiçbir değişiklik yapmıyorum. Hepsine imzamı basarım. Aite'de bir böyle bir gelişme mi var, düşme mi var anlamadım. Övelim. Gelişme gibi duruyor. 35 yaşında tekrar futbol oynayarak bir şeylerini geliştiriyor herhalde. <laughs> Vücut tepkimeye yanıt veriyor gibi.
Ne yedin amına koyayım? Kedi mi yedin ya?
Herkese hadi beyler fark yaratın, basalım, gaza getirelim. Son iki maçları yeniliyorlarmış ama kırılgan bir durumdalar. Bundan faydalanalım beyler lütfen. Bu hafta birazcık fiziksel bastık. Bir de böyle bodyci gibi geldiniz buraya. Ezilmezsiniz ikili mücadelelerde diye düşünüyorum. Dün de size free holiday verdim. Kerrigan girdi. Kerrigan. Güzel. Bunları bitirirdin genelde. Şu da gol olsaydı maça erken bir golle başlayabilirdik. Şans anı rakip için. Bentivegna ortaladı. Sağdan geliyoruz Calcagni. Ranieri Kerrigan'a. İçeriye girdi. Kerrigan dışarıya Urso'ya, yerde penaltı yok dedi. Bentivegna. Haydi şişirdin. Kerrigan mükemmel bir gol. Bentivegna, Kerrigan kanatlarımız skor katkısı yapmaya devam ediyor. Yine bir deplasman, yine öndeyiz. Takımın gol atma yeteneği mükemmel ya. Hadi oğlum ilk yarının sonunda 2-0 yapalım. Soyunma odasına 2-0'la gidelim. Ongaro. Bocchia. Hakem bitirme. Lorenzini. Güzel pas. Urso. Bentivegna. Urso. Urso. Ah be güzel. Seken top kaleciyi kontrpiyede bırakabilirdi ama kucağına gitti. İlk yarının sonunda 1-0'lık üstünlüğümüz var. Kendinizi beğenmiş bir tavır takınmayın. Stresli niye gözüküyorsunuz? Kendinizi beğenmiş bir tavır takınmayın diyorum. Sağ bekle. Sağ kanadın morali bozuluyor ya. Bocchia çok yoruldu ya. Adamı aralıksız her maçta oynatıyoruz. Bocchia Lancini yapacağım diyeceğim de Lancini yok. Bocchia'nın yerine Bertoncini'yi aldım. Bertoncini markajı 10 olan biri. Ağır biri. 25 dakika bizi idare et yeter koçum ya. Bak 25 dakika ne fazla ne eksik. Engamba'da arıza var. Di Maggio'yu çektim oraya. Derin oyun kurucu savunma yaptım. Bentivegna bu ikiliyi bozmak istemiyorum. Urso'nun yerine de Perri'yi atalım. Urso'da da bir yorulma ve çok da iyi oynayamama durumu var. Şöyle gerideki oyuncuları tazeledik. Dengeliye de hafiften dönelim. Deplasmanda 1-0'ı korumamız gerekiyor. Ongaro çok çok iyi değil bugün. Ortalama bir maç geçiriyor. Bir değişiklik de Ongaro Corti yapacağım. Pivot santraforları değiştirelim. İleride birazcık daha diri bir oyuncu olsun. Zaman oynamayı düşünüyorum derken aman. Haydi beyler geldik buraya kadar, burada yemeyelim. Ama takım da gerçekten çok yoruldu ya. Şu hata savuşturalım lütfen. Of. Hadi defansta hata yok Tozlu. Sen hata yapabilen bir kalecisin. Gözünü seveyim yapma. Kerrigan yine sekti. Yine atak yiyoruz derken kaptık. Corti. Kerrigan. Ah be oğlum o nasıl kontrol? Ah devam ediyor. Kerrigan çevirirsin Corti'ye. Sekti Corti attı. Sekti Corti attı. Fırsatçılığını konuşturdu.
Sana güvenmem gerektiğini biliyordum koçum be. Yine kritik bir deplasman. Yine ucu ucuna rahatladığımız bir maç. Değişiklik vakti. Son değişikliği ne yapsak? Konoplyanka gel lan. Sana olan bağlılığım biliyorum. Çok gereksiz derecede bir bağlılığım var sana ama yap bir şeyler. Dudu. Rota. Arkaya çok güzel top geldi. Tozzo. Bravo. Bravo koçum. Dışarıda bomboş Dudu. Tribüne gitti. Bravo Dudu. İkinci maç. İkinci galibiyete çok yakınız. Dakikalar ilerledikçe çok bastırıyorlar. Biz de bir tık Konoplyanka gibi fiziksel kötü oyuncuyu oyun aldığımız için düştük bir tık. Kerrigan. Kerrigan'dan Bentivegna'ya. Hadi üçü atalım bitirelim. Perry mükemmel şut. İnanılmaz kurtarış. Devam ediyor atak. Konoplyanka yerde. Hakem devam dedi. Mükemmel bir şut çekti Perry. Gözümü okşadı adeta. Yine temiz bir maç. Yine iyi bir maç. Aferin lan. Aferin lan size. Corti oyuna girdi, golünü attı. Bu yılki 3. golünü atmış bu arada. Benden önce de oynamış ve 2 golde bulunmuş. Tebrikler lan. Ama birazcık gelişmen lazım koçum. Bunu asla unutma. Takım olarak galibiyetlerle devam ediyoruz. Galibiyetlerle. Bu zorlu fikstür dediğimiz zorlu fikstürden de galibiyetlerle çıktık. İkinci ile aramızdaki puan farkı şu an 9. Liderle de 11. Mentörlük gruplarından olumlu ve olumsuz özellikler kazanmış Migliardi. Kararlılığı yüksek hale gelmiş. Daha azimli olmuş. Profesyonelliği bir tık düşmüş. Kolaya kaçar şekilde idman yapmaya başlamış. Tansiyonlar yükseldiğinde sinirlerine hakim olmaya başlamış. Baskıyla da pek... Oğlum ne olmuş sana?
Oğlum size ne olmuş lan böyle göt olmuşsunuz?
Kerrigan haftanın takımına girmiş. Zaten bu adam yani ya giriyor ya girmeyi sıyırıyor. Her hafta bu haftanın takımı yerinde yani. Gerçekten çok başka bir topçu. Albino Leffe maçında bir tık rotasyon, bir tık değil bayağı rotasyonlu bir kadroyla çıktık. Umarım rotasyonda şans verdiğim oyuncular yüzümü kara çıkarmazlar. Yumruğumu sıkalım. Form durumunda biz daha iyiyiz falan çaktık. Hiçbir tepki yok. Fark yaratın orta sahalar. Parmakla işaret et, fark yarat Corti. Birinde bir tepki yok. İnanılmaz iyi bir form durumumuz var. İnanılmaz iyi bir sistemimiz var. Kenardan, sol kenardan bir asist bir gol bekliyorum Ayita Baba'dan. İlk atak onlardan. Kornerden Gatti dışarıya vurdu. Orta sahada da üstünlüğü ele geçirdiler gerçekten. Forvetleri de iyi. Oyun olarak bizi zorluyorlar şu an. Yaptığımız rotasyonun zorluğunu yaşıyor gibiyiz bir tık. Derken soldan Perry ile geliyoruz. Tam bir şeyler değiştirecektim. Perry, Shiro, Engamba, bir tane daha uzaktan gol mü izleyeceğiz? Karavaka, Shiro, Shiro. Direkt inanılmaz. Oralardan hep gol olurdu. Hadi beyler ilk yarı bitmeden bir tane atalım hadi. Karavaka, Calcagni, Karavaka. Hadi o gol günü geldi mi senin için ya? Yap artık bir tane gol be Karavaka. Perry, Ayite, Corti, sekti Ayite. Önüne o top düşmesin. Ters ayağıyla mükemmel vurdu Ayite. Rotasyonda oynattığımız oyuncu bile gol atıyor. Rotasyonda oynattığımız oyuncu yerine geçen oyuncudan belki bir tık daha iyi bir oyuncu. Yani bu kadro kalitesini buraya biz getirdik. Golü atar atmaz da o golü yemeyelim lütfen beyler. Lütfen. Güzel Kerrigan. Hata yok, hata yok. Corti.
Corte asisti de yaptı. Bir başka rotasyon yaptığımız mevkiden de skor katkısı aldık. Forvet. Engamba. 2 mi geliyor beyler? Bu ne güzel bir atak gelişimi ya. Mükemmel pas Kerrigan'a. Pas ver. Pas ver evladım. Her geldiğinde oradan şut çekiyorsun ya.
Bak ciğerini sikerim.
Kendinizi beğenmiş bir tavır takınmayın. Yumruğunu sık. Biraz daha iyi olabilirsiniz orta sahalar. Aite'nin yerine. Gerçi Aite'yi çıkarmayacağım ya. Corti de iyi oynuyor. Kerrigan çıksın. Kerrigan'ın yerine Bentivegna girsin. Engamba'nın yerine Ranieri'yi alalım. Ranieri'nin yerine Urso'yu alalım. Bertoncini Bocchia. 4 değişiklik birden dakika 63'te. Değişiklikleri yaptık mı? Yapar yapmaz bir katkı mı geliyor? Aite'yi çıkarmadım ya bugün. İnşallah faydasını görürüz. Derken hızlı çıkıyorlar. Zuma offside yok. Yapma. Yapma. Çok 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 ekstrem bir gol yedik ya. Adam defanstan ileriye dikti. Lorenzini yetişene kadar var ya ahı vahı çıktı ya. 4 değişikliği de doldurduk. Ne yapacağız onu düşünelim. Aite'de düşüş var. Ongaro gel. Ongaro atarsa atar. Bizi bu cendereden çıkarırsa Ongaro çıkarır. Hücum ağırlıklı. Dikine doğru oynayalım bir tık. Haydi beyler son 20 dakika. Uzun süre sonra ilk defa bir beraberlikle tanışacağız. Galibiyet dışında bir skorla sonuçla tanışacağız. Olmasın ya hadi. Hadi başarabilirsiniz. Urso geliyor mu o gol? Geliyor mu? Direkt kalecinin kucağına gitti. Ongaro hadi oğlum lan. Aldım seni oyuna. Benim yüzümü kara çıkarmazsın. Bocchia. Bentivegna. Çıkardı ayağından Urso'ya. Urso indirdi. Shiro. Shiro birazcık bencilliği bırak. Urso'yu çevirdi. Ongaro. Ayite. Floyd Ayite. İşte bu. En son çıkacak adam. En son çıkacak adam. Aslansın lan. Urso'dan yine gelişine çok iyi orta. Ongaro'nun vuruşu savunmadan sekti. Ayite tek vuruş yine mükemmel. Sol ayağıyla bugün 2 gol attı. Ve bu adam sağ ayaklı. Helal lan sana. Bocchia çok iyisin koçum be. Bir an dedim ki gitti ya bu maç. Berabere kaldık ama geliyor galiba ya galibiyet yine. Ranieri. Çok güzel pas. Mükemmel bir gol Ongaro. Elit bir santrafor golü. Sen neye dönüştün böyle be çocuk? Bu kontrol, bu çekiş, bu ters ayakla o köşeye o soğukkanlı bitiriş. Sen neler yapıyorsun be çocuk? Ya bu nasıl bir tık tık bir anda vuruş. Mükemmel bir gol ya. Helal lan sana. Helal lan sana. Bir anda 1-1'den 3-1'e geldi maç. Bir galibiyet daha Albino Leffe'ye rotasyonlu çıkılan bir maçta. İyi bir galibiyetti. 6. sıradayız. Albino Leffe'ye neredeyse 10 puan fark atacağız. Beyler geliyoruz. Lider o Prosesto, sen ne oldu sana? Padova liderliği aldı bir anda. Prosesto ile farkımız 8. Diğerleriyle de 9. 11'den 9'a kadar indirdik. Size bir şey diyeyim mi beyler? Üçlü. Ben de geliyorum, haberiniz olsun. <laughs> Aite bugün bu takıma neden alındığını herkese gösterdi koçum be. Övelim hemen. El sıkış, bu adamın kolunu omzunu falan atamazsın. Bu adamla böyle el sıkışacaksın. Tebrikler. Çok iyiydin koçum. Çok iyiydin. Çok iyiydin.
Yine başarılı. Yine mağlubiyeti geçtim. Beraberlikle dahi tanışmadığımız bir süreç. Yukarıya doğru artık o kadar fazla göz kırpıyoruz ki. O kadar fazla yukarıya geliyoruz ki ciddi ciddi adımlarımızla. MCR destek artıya geçmiş. Bak minnacık da artıya geçmiş. Tüm takım çok mutlu durumda. Takımın psikolojik durumu biraz kötü halde diyor. Arkadaşlar psikolojinize sıçtırtmayın ya. Videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Önümüzdeki maç Vicenza ile yapacağız. Gerçekten 7 de kapanır, 17 de kapanır, 27 de kapanır. Psikolojik üstünlükle öyle bir geliyoruz ki. Ve bu takım 19. sıradan geldi. Yani son 10 haftada buralara geldi. 11 haftada buralara geldi. Bu inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey başarıyoruz. Bunun bu seriye yansımasından da çok mutluyum arkadaşlar. Serinin devamı için desteklerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.